Arkadaşlar, benim adım Gürkan, soy ismim Hanik. Şu anda
Aç.
Dur hadi çay içsin.
Baldıran kavurması yiyorum de.
Hoş gören de.
bir sus da anne ya, işime karışma.
Baldan da toplamış ha.
Gördüm.
Şu an
Çok toplamış.
Ah baldıran baldıran.
köfte var, patates var, hop
Şey versene bak.
Ne?
Ekmek.
şey var, bilmiyorum. Bakalım tadı nasıl.
İş sikiyor birbirini tam öğlen sırası. Siz oradan kaybolmuşsunuz. Esma beni arıyor. Esma yenge bir şey demeyeceksen kapat dedi.
Ne?
Hiç öylesine aramış.
Niye?
Mükemmel.
Bugün durumunuz zehirli de herhalde. Sattığınız yemekleri.
Bir tencere daha yap yemeği yap dedim.
Ha?
Gürkan şu hareketi yapmayı bırak bak.
Ne?
Az bak ne yapıyor bak.
Bak en sonunda seni döveceğim babamla birlikte.
Desene bizim süt de olmayan yapılsa olmaz.
Bu mu hep Hayrettin?
Derinin şeyi ne güzel yetişmiş, bahçe olmuş.
Fındık bahçesi değil mi?
Bizim kız bu sene bayıldı. Tarlayı da onlara.
O da gitmedi mi sizinle yukarı? Nasıl oldu da gitmedi? Yaptınız mı suyunu?
Yaptık.
Arası yedik değil. Su toprak gelirse burundan ağzına geliyor demek ki. Bu dışarıdan aşılıyor.
Bir öteye biber 2 dakika bulduk sonunda. Suyu.
Hiç gitme demedi ki. Çaygara suyu, çaygara suyu, çaygara suyu. Eskiden tavuğunu demlemiş. Adamlar su almaya, su almaya.
Oradan doğru tam Abakır'ın İsmail'in evinin yanına geliniyor aslında. Olsun demir yanlarını da görmüş oldum. Bundan daha beter edin o zamanlar ey gidi. Gelme oğlum. Asiye anam hastaymış. Anam evden bir şeyler etti. Yemek memek etti. Artık ne etti bilmiyor. Gideyim üstünü başını sileyim. Yıkayayım onu değil. İlle ben de gideceğim.
Ha, Ozan'a kızıyorsun şimdi.
Aşağılığına gittim. O zaman yol öyle değil ya, çöten kıranlarından.
Arkadaşlar özür dilerim sizi beklettiğim için.
Ramiz abi bu. Aman koduklarım. 6 tane ev var burada. Üç kat, üç kat, iki kat, iki tane ev var. 6 daire var. Kim duracak üzerinde? Amına dıbırınızı sikeyim. İki de o kadar yaptı.
Baba.
Maç mı var?
Kapatmadım ki arkadaşlar, korkmayın. Arkadaşlar bu 7 oldu. Burası şurası 7 olduğunda kapatacağım. Şurası 7 olduğunda kapatacağım. Yani şurada bir 5 oldu. Sonra 6 olacak. Ondan sonra 7 olacak. 7'de kapatacağım.
Şeyde maç yayını veriyorlar. Lokantada. İlk derbi maçı. Trabzon'la Galatasaray. Gol oldu mu sevinemiyorum şimdi.
Ne zannediyorsun?
İçerisi full şey. Trabzon'la.
Hı?
Neyse Galatasaray yendi. Çarşamba günü şey var. Ziraat Türkiye Kupası'nı oynayacaklar. İçerisi dışarısı tıklım tıklım. Galatasaray bir attı, bir daha attı, bir daha attı.
Ya Allah'ın kulu kalmadı.
Daha bir maç sonunda bir Allah'ın kulu kalmadı orada.
Bana soktuklarım.
Baba.